Evet arkadaşlar, Miku, Miku-chan kanalına hoş geldiniz. Bugün Miku-chan değil, Miku-chan değil, diyor neydi? Miku Hatsune kanalına hoş Hatsune kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir map tanıtacağız. Aynı zamanda Miku'nun evini yapacağız burada. Miku'nun evini tam olarak bilmiyorum ama Miku'yu çok seviyorum gerçekten arkadaşlar. Miku'yu eğer sevmeseydim neden böyle bir şey yapayım ki ben? Neyse işte ee, işte böyle gidiyoruz arkadaşlar. Ee, burası bir otelmiş. Otel odalarını şimdi e, gördüğünüz gibi orada bir tane e, şehir var. Sonra gideceğiz oraya arkadaşlar. Önce bir otel odalarını göstereyim sizlere. Evet şöyle. Otel, otel odaları böyle ama şurada bir tane yanlışlık var. Onu hemen çözeyim. Evet böyle bir de tuvalet galiba. O kırdık. Çok kötü oldu kırmamız. Neyse bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak tuvaletleri yapalım. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, başka ne gerekli tuvalet için? Hiçbir şey gerekli değil başka. Tamam, bunlar yeterli. Şunu şöyle koyalım. İşte bu tuvaletimiz. Bu da e, ellerimizi yıkamak için lavabomuz. O gün batıyor. Neyse e, gün batıyor arkadaşlar. E, şuraya da bir de duş, duş almak için şey yapalım. Tamam ya, tuvalet bu kadar. Bunlar her yerde tuvalet yapalım. Bu neden benim yanıma geliyor hep? Oo, burası biraz sorun olacak. Hmm, nasıl yapacağız orasını? E, tuvalet bu taraftaydı sanki. Yok. Tuvalet bu taraftaydı. Öyle hatırlıyorum. E, banyoda o zaman biz de buraya yapalım. Farklı tuvaletler olsun yani. Hep aynı tuvalet olacak değil ya. Şuraya iniyormuş oradan. Yukarı çıkıyormuş, tamam o zaman.
Şimdi düzenliyoruz işte böyle arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neden süper çiçekler var. Bu arada tuvaletlerin hepsini bitirdim arkadaşlar. Ee, çok uzun sürdü çünkü gerçekten işim çok uzun, uzun sürdü. Bu sefer videoyu da uzatmak istemedim. Siz sıkılmanızı istemedim. Evet arkadaşlar, böyle e, çiçekler koyuyoruz şimdi. Kapıların önüne bir de şuraya eşyaları ben koydum. Bir odaya, ondan örnek olarak hepsine koyacağım yani. Hepsine teker teker koyacağım böyle çiçekleri. Hepsine teker teker yerleştireceğim bu eşyaları. Kapının önünde saksı olmaz. Bu arada tuvaletler aslında uzun sürmedi, kısa sürdü ama böyle e, anlatarak şey yapmak uzun sürür belki. Çünkü şimdiye ne kadar beş dakika oldu. Ve beş dakika boyunca ben hem sizin sizinle konuştum hem de tuvaletleri yapmış oldum. E, bu sefer de e, tuvaletler bit bitin şey bitimi de olacaktı da yağmur yağmaya başlamış. E, ben bunu dindireyim hemen. Yağmur neden şiddetli? Heh. Yağmur yağmasını istemiyorum. Oo, orada bir tane ev gözüktü. Orada bir tane ev gözüktü. Güzel bir ev.
Neyse sonraki bölümü, evet arkadaşlar, e, ikinci bölümümüzde de şey yapacağım. Ben e, bir tane evlerin içleri, evet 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 evlerin içlerini düzenleyeceğim arkadaşlar. E, böylece de e, şey olacak. Bir tane küçük, küçük bir şehir yap, yapmış olacağım ve köylüler koyacağım. Tabii ki de kendi evimin kapısını e, demirden yapmak zorunda kalmış olacağım. Çünkü e, bu sefer e, cam, yani e, bir tane şeyle yapıyorum ben. İşte anlarsınız şu yandaki şeyden. He, on, ondan yapıyorum işte. E, adını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada e, düzenlediğim oda buymuş. E, böyle düzenleyeceğim odaları arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen e, yorumlara yazın. Neyse e, ben hemen oda, odaları düzenlemeye başlayayım o zaman yani. Hepsi inşallah aynı düzendedir. Tabii ki de aynı düzende olacak. Burası böyleydi. Karşısı e, yatak. Karşısı yatak. E, şuraya şöyle koy. Şöyle. E, şöyle bir de şurada iki tane boşluk kalacaktı. İşte böyle odalar böyle. <clears throat> Sonuçta halıya gerek yok ya. Sonuçta ayaklarımızla gidiyoruz. Ne halısı? Ama isteyen, e, isteyenler bir tane ayakkabılık yapabilir. Şu öne bir şu e, sandığa ayakkabılarını koyabilir. Ayakkabıyla girmek, ayak halı koyup e, ayakkabı yap koyabilirler. Gerçekten de güzel bir oda yapıyoruz şu anda. Size örnek olarak gösteriyorum. Ben bunu normalde kendime de yapar. Kendim için yapmıyorum yani. Bunu e, sizin için yapıyorum. Şunu aç. Sandık e, sandıklara hiçbir şey koymayacağım. E, böyle e, tatilden mesela geliyorsunuz. Eşya getirdiniz çok yanınızda. Sandığa koyarsınız. Sonra e, mesela tatile geldiniz. Geç oldu saat geç. Sonra yükleyeceksiniz daha eşyaları. Oho, çok işiniz var. İşte e, hemen bitirmeniz için iki dakika böyle e, şey yapmanız gerekiyor. Böyle mesela altmış dörtlüklere şunu örneğin kapatalım. Şöyle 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 teker teker koyacağınıza şunu böyle açın, böyle teker teker koy, kendine kendi kendine altmış dörtlük koyuyor. Onun için e, bence bu modu kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. E, neyse bu odada bitti. Diğer odada bitmişti diye biliyorum. Evet, şimdi bir aşağı iniyoruz.
Bugün otel odalarıyla ve otel otel odalarıyla ilgileniyoruz. Ben en iyisi şu otel odalarının hepsini böyle teker teker dizeyim geleyim. Evet arkadaşlar, bugün e, sizlerle beraber e, otel odaların, otelin hem odalarını hem de tuvaletlerini düzenledik otel odalarındaki. E, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Bu arada ikinci bölümde şöyle bir planım var arkadaşlar. Benim e, şuradaki gördüğünüz şehir var ya, e, dur. Çıkabilirsem. Şurada arkamda gördüğünüz bir şehir var gördüğünüz gibi. Oradaki şehirdeki e, evleri düzenleyebilirim. Bir de ana bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey merak ettim şu anda, çok pis. Ee, oha! Arkadaşlar, e, gizli bir geçit varmış burada. Benim haberim yok. Gizli bir geçit varmış buraya gelmek için. Otele gelmek için illaki ne yani böyle uçarak survival olarak gelmenize gerek yokmuş yani. İnanmıyorum buna ya. Ben buraya gelmek için eşek kullanacağım. Eşeğime binip gideceğim. Çünkü e, ne bileyim trende böyle hiçbir şey koyamıyorsun trene. Bir sandıklı trende. Allah! Su altına bıraktım her yeri, olamaz. Ben bunu düzelteyim. Aynı zamanda hem de konuşayım sizinle o zaman. <laughs> e, e, neyse işte e, videomuzun sonuna geldik. Ama ben sonunu yapamadım çünkü her yeri bu. En iyisi diamondlarla gezmek. Neyse o zaman e, şunları da bırak. Ha, pislik gibi duruyor. Elimde kılıcımı al. Ha, çok ya. Ana çok yakıştı bu bana. Oo, mis oldu mis. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, istek videolarınızı lütfen aşağıya yazın. Gerçekten de yani yazmayınca mutsuz oluyorum. Gerçekten de bir şeyler yazmayınca hatalarım varsa da yazın lütfen. Gerçekten de bayağı üzülüyorum yani bir şey yazmayınca siz. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.